Çocukların, gençlerin ve tüm Konyalıların yararlanabileceği özel bir merkez hizmete açıldı. Karatay ilçesi Aziziye Mahallesi'nde yapımı tamamlanan İrfaniye Kur'an Kursu düzenlenen törenle hizmete girdi. Protokol üyeleri Kur'an kursu açılışında Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca'yı yalnız bırakmadı. Açılışa vatandaşlar da yoğun ilgi gösterdi. Programın açılış konuşmasını yapan Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, İrfaniye Kur'an Kursu'nu tarihi dokusuna uygun şekilde şehre yeniden kazandırdıklarını belirterek kurs hakkında bilgi verdi.
Burası bin metrekarelik bir yapı. Yaklaşık bugünkü değeriyle on yedi milyon beş yüz bin liraya mal olmuş. İçinde altı sınıfı olan ve çocuklarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılayacak sosyal alanlarıyla inşallah uzun yıllar Kur'an'a, İslam'a hizmet edecek.
Açılışta konuşan Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca'ya teşekkür ederek şunları söyledi.
Yavrularımız da burada inşallah ilimle, irfanla, o medeniyetteki Osmanlı'nın son dönemindeki Selçuklu döneminden gelen o medeniyetle neler yaşanmışı burada hocalarımız tarafından kendilerine verilecek ama modern bilgilerle bu desteklenecek.
Açılışta konuşan Karatay Kaymakamı Cengiz Ayhan da çocuklarımızın değerlerimizi öğrenmesi adına önemli hizmetin açıldığını söyledi.
Gençlerimizin, çocuklarımızın milli ve manevi değerlerini öğrenmesi anlamında çok önemli, daha da önemli hale gelmiştir. Ben bu bağlamda e, bu eseri ilçemize kazandıran başta e, Karatay Belediye Başkanımıza, ekibine, il müftümüze, ilçe müftümüze çok teşekkür ediyorum.
Açılışta söz alan AK Parti Konya Milletvekilleri Mehmet Baykan ve Mustafa Hakan Özer ise emeği geçenlere teşekkür etti.
İnşallah burada Kur'an'ın hadimi, dinin hizmetkarı, millete hizmet edecek gençlerimiz, çocuklarımız, hoca hanımlar, hoca efendiler tarafından yetiştirilecekler.
Bu güzel tesisin ilçemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Buraya emek veren başta Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca olmak üzere herkese teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından miniklerin gösterisi sonrası İrfaniye Kur'an Kursu'nun açılışı dualarla gerçekleştirildi.